Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Güneş. Kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen bizi takip edin ve abone olun. İsmail Akbal, Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Şampiyonası Milli Takım Seçmesi yarışmalarına gidiyoruz. Bugün yarışmanın son günü. Perşembe günü tartıyla başladı. Cuma, cumartesi ve bugün asıl bizim branşımız da olan vücut geliştirmenin en iyi sporcularının olduğu vücut geliştirme yarışmaları için gidiyoruz. Yanımda iki tane kıymetli dostum var. Cengiz Güçlü. Cengiz milli sporcu, aynı zamanda aktördür. Cihat Kara, milli sporcu, uzun yıllar bu işe emek vermiş. Aynı zamanda spor salonu işletmecisidir. Merhaba Cengiz.
Merhaba İrfan abi.
Ne düşünüyorsun? Bu filmlerle ilgili birkaç tane örnek verebilir misin?
Aa, tabii, tabii.
Nereden izleyebiliriz? Nasıl bulabiliriz?
YouTube'dan izleyebilirsiniz tabii ki. İspanya'da çektiğimiz iki tane film var. Albaratadores, Belalılar. Demir Atlı Gringo. İkisi de YouTube'da mevcut. Bunlar İspanya'da Almeria Tabernas kasabasında çektik. İyi Kötü Çirkin filminin çekildiği kasabada çektik. İzlerlerse hoşlarına giderler herhalde. Biraz komedidir, absürt komedi. Sinan Benger'le başrolü paylaştık.
Evet.
Hoş bir yerli film.
Eminim çok güzeldir. İzlemenizi tavsiye ederim. Cengiz hem kıymetli bir aktör hem de sporcudur. Bu anlamda sporla ilgilenen arkadaşların bu anlamda da bilgilendirilmesini istedim. Cihat merhaba.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsun? Nasıl geçer bu yarışma?
Umarım zevkli bir yarışma olacak. Şimdiden yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben de bu spora uzun yıllar hizmet ettim yarışmacı olarak.
Kaç yıldır yapıyorsun Cihat bu sporu?
Ben yaklaşık İrfan abi hatırlarsın, senin salona da çok geliyordum o ara. Salon sahibi değildim.
Evet, evet. İlk yarışmaları orada yapmıştık.
Evet, evet. Birlikte iyi anılarımız var.
Çok, çok.
Şeylerde de, yarışmalarda da. Yaklaşık bir 38 sene falan oldu bu sporun içerisinde.
Bizim Cihat'la dostluğumuz ondan daha eskidir.
Evet, yaklaşık bir 40 yılın üzerinde bir dostluğumuz var.
Vardır, vardır, evet.
İrfan abi benim en sevdiğim, yani ailem gibi gördüğüm bir abimdir.
Teşekkür ederim.
Bu spor hakkında da düşüncelerimi söyleyeyim. Bu sporu çok seviyorum. Uzun yıllar yarışmacı olarak devam ettim.
Tabii bir takım problemler oluyor insanın hayatında. Bazen ara verebiliyor. İstiyorum ama bir takım problemlerim var şu an. Şu an antrenör olarak devam ediyorum hayatıma. Seviyorum ve uzun yıllar hizmet etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar, iyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Ben de
Cengiz, sen kaç yıldır bu sporla ilgileniyorsun?
valla ben de uzun yıllardır yaklaşık yarışmaya başlayalı ne kadar oldu? 15 yıl falan olmuştur yarışmalara.
Ondan daha önce
Ondan daha önce yarışmalara girmiyordum ama çalışıyordum tabii.
önemli değil. Yani ne kadar zaman oldu? İlk başlamayla bugün arası.
Ya hayatım zaten spor benim yani.
Evet.
Boksla başladım, judoyla devam ettim. Kaleciliğim var, bisiklet sporu yaptım. Ama en son tabii ki salon sporu, vücut geliştirme, her şeyin temel başlangıcı olan vücut geliştirmeye ve çok mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum. Çok mutlu şekilde devam ediyorum. Yani yaklaşık ben şimdi 54 yaşındayım. Herhalde 30 yıldır falan bu işin içindeyim yani.
Evet, bir ömür.
Türkiye Şampiyonası milli takım seçmelerindeki arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir final izleyeceğiz.
Eminim.
Abi.
1000 civarında yarışmacı var. Yani bunların içinde de çok çok iyi yarışmacıları var.
Evet.
Diğerleri de ileride tabii bu iyi arkadaşlara yetişirler.
İnşallah tabii ki öyle olacak.
Evet.
Öyle olması lazım zaten.
Arkadaşlar şu anda aşağı yukarı bir saat civarında yolumuz var. Kurtköy'de yarışmalar. İstanbul'un merkezinde biraz uzak, İstanbul Kurtköy'de. Gittiğimizde daha farklı misafirlerimiz olacak, size sürprizlerimiz olacak. Yarışmayı imkanlarımız olursa eğer ön taraflardan daha iyi, daha net şekilde resimler, videolar vereceğiz size. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen bizi takip edin.